Peki, madem bu kadar ısrar ettiniz. Tamam, arabayı, anahtarı alayım, bulayım.
Ben yardım edeyim mi size?
Yok yok canım, yani iyiyim, o kadar değil. Yani canım derken şey anlamda.
Tamam. Demir Bey, siz araba kullanacak durumda değilsiniz. Benimkiyle gidelim. Olur mu?
Çocuğum o ne?
Kıyafetler.
Onlar çok ağır.
Aylık mı aldın?
Ver. Hadi bakalım.
Aa, aynı arabalar. Ben de daha yeni fark ediyorum.
Aa, evet aynı model. Benimki biraz yaşlı ama ayağımı yerden kesiyor.
Bizimki de bozulup duruyor. Hiç çalışmıyor. Peki seninkinin adı var mı?
Adı?
Hı hı.
Arabanın mı?
Evet.
Adı, adı yok ama sen istiyorsan koyabilirsin adını.
Olur. Bence adı Zehra olsun.
O ne be?
Eski mahallemizdeki en sevdiğim arkadaşımın adıydı.
Hiç fena isim değil, olur.
Bizimkinin adı da...
Bizim değil, benim. Eh, yani şey, bizim benimsemiyorum diyorum. Başka bir araba alalım, o bizim olsun kızım.
Hayır, ben bunu seviyorum. Bizimkinin adı Bora olsun.
O da mı arkadaşının adı?
Yo. Uyumlu olsun diye söyledim.
Neresi uyumlu be? Çok başarılısınız.
Hı?
Yani şey, e, araba kullanma konusunda.
Kadınların çoğu iyi kullanır aslında. Erkek şoförler berbat.
Bence de. Candan abla.
Efendim?
Özledim ben seni.
Ben de seni özledim.
<laughs> Hayat ne garip. Vallahi yani. Yine buradayız. Tabii gönül isterdi ki başka şartlar altında. Ah.
Aa, sizi geçin şöyle. Şöyle oturun.
Yok yok tamam. Benim boğazlar da gitti tabii. Dün gece yağmurda kaldık.
Siz şöyle oturun, ben size bir ilaç getireyim.
Ya zahmet olmasın Candan Hanım.
Yok canım, ne zahmeti.
Daha iyi misin?
İyiyim.
Hı.
Aklından bile geçirme.
Ne alakası var ya? Yoksa biz canım, olur mu öyle şey hiç?
Bu hemen toparlar sizi.
Ha, teşekkürler.
Öykücüğüm hadi sen benim odama geç, üstünü başını değiştir. Ben de babanın odasını göstereyim.
Peki Candan abla.
İyi geceler kızım.
İyi geceler.
Buyurun. Ben yardım edeyim size şöyle.
Ha, tabii.
Tamam.
Bu, böyle mi?
Yavaş, acele etmeyin hiç. Şöyle yavaş. Şöyle oturabilirsiniz Demir Bey.
Öyle mi? Teşekkürler.
Burası babamın çalışma odasıydı. Burada kalabilirsiniz.
Vay anasını be.
Efendim?
Şey yani babanızın ince bir zevki olduğunu <laughs> bir kez de anlamış oldum böylece Candan Hanım. Çok zahmet verdik size.
Öyküyü o halde bırakamazdım. O da babası olmadan gelmek istemedi haliyle.
Anladım. <coughs> Yani ben en kısa sürede bir ev bulup bulacağım yani.
Sorun değil Demir Bey.
Ben yapardım.
Siz dinlenin. İyi geceler.
İyi geceler. Antika mı lan bu?
Giyindin mi?
Hı hı.
Dur yardım edeyim sana.
Candan abla.
Hı.
Peki bunlar senin miydi?
Hı hı. Küçükken en sevdiğim pijamamdı.
Çok güzelmiş de.
Hadi geç bakalım yatağa, saçını tarayalım. Gece uyurken daha çok dolaşmasın.
Tamam Candan abla.
Öykü,
Efendim Candan abla?
baban işinde iyi kazanmıyor mu?
Kazanmıyor. Kazanmasın zaten. Ben onun işini sevmiyorum. Başka iş yapsın istiyorum.
Neden?
Çünkü bana daha iyi baksın istiyorum.
Hadi bakalım yatma vakti. Uyuman lazım artık.
Tamam Candan abla. Candan abla. Ben uyuyana kadar yanımda yatabilir misin?
Olur.
Candan abla sen masal biliyor musun?
Biliyorum.
Anlatsana.
Sen parmak kız masalını biliyor musun?
Hı hı.
Bir varmış, bir yokmuş.
Aa, korkuttun mu Candan Hanım?
Ay. Ay yok.
Ee, şey ben, ben mutfağı arıyordum.
Mutfak? Mutfak sizin odanın karşısında ya Demir Bey.
Aa, oradaydı. Ya kusura bakmayın benim tersim döndü. E, ilaç çarptı galiba yani.
Aa, iyi misiniz peki? Yani daha iyi oldunuz mu?
İyiyim iyiyim yani ilaç çarptı toparladı da yani boğazım falan daha iyi şu an. Karnım midem falan iyi yani.
İyi, e, başka bir şeye ihtiyacınız var mı?
Daha ne olsun Candan Hanım yani mahcubuz. Ee, iyiyim ben o zaman mutfak tabii orada ben aşağı ineyim o zaman.
Peki. İyi geceler.
İyi geceler. Doğru aşağıda karşıdaydı hatta.
Evet.
Tabii. Bol iyi geceler o zaman.
Teyze. Teyze. Gitme. Ne olur gitme, ne olur gitme, ne olur gitme, ne olur teyze. Teyze gitme ne olur. Teyze.
Teyze. Teyze. Teyze ne yapıyorsun? Teyze ne olur gitme ne olur. Teyze. Ne olur gitme.
Öykü? Öykü. Öykü tamam tamam geçti Öykü. Buradayım ben, yanındayım. Tamam tamam sakin ol. Tamam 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 ne oldu? Ne oldu sana? Ne oldu? Ha, kabus mu gördün sen? Yanındayım tamam sakin sakin.
Babam nerede?
Baban aşağıda Öykücüğüm.
Görebilir miyim Candan abla babamı ne olur?
Ama uyuyor aşağıda tatlım, uyuyor baban.
Gitmedi değil mi?
Gitmedi burada.
Onu görmek istiyorum Candan abla ne olur.
Tamam tamam gel. İçin rahat edecekse gel gidelim babanın yanına. Tut elimden. Tamam ama sakin ol tamam mı? Silelim gözlerini tamam. Gel. Tamam şş, tamam sakin. Tamam geçti. Geçti tamam sakin ol. Bak burada baban uyuyormuş. Hadi bırakalım da baban rahat rahat uyusun. Gel biz yatalım.
Rüyanda mı gördün beni nedir? Bir düş yakamdan.
Yenikapı, Vezneciler, Haliç, Şişhane, Taksim, Osman Bey, Şişli, Gayrettepe, Levent, dördüncü Levent, Sanayi, İTÜ, Atatürk Otosanayi, Darüşşafaka, Hacı Osman.
Ne var lan?
Ne yaptınız diye merak ettim.
Vur şu ağzını şapırdatı şupurdata ya. Yemek yerken niye arıyorsun beni?
Ne yapayım oğlum, yemek yemeyeyim mi? Allah Allah ya. Neredesiniz? Çadırda mısınız?
Ne çadırı lan?
Neredesiniz peki?
Kadının evindeyiz oğlum.
Hangi kadının lan?
Kadın mı? Kimmiş o?
<laughs> Yok anacığım yok, öyle şeyle konuşuyorum ben. Alakası yok şeyle. Ha.
Candan'ın evindeyiz lan.
Ne? Hakikaten orada mısınız lan?
Evet.
Oğlum helal olsun lan sana. Aferin oğlum. Bana bak. İçeriden işi götürmesi daha kolay ha. Helal olsun oğlum sana. Aferin yürü.
O iş bende kardeşim, söylemiştim sana. Ben çözeceğim.
Kahvaltı hazır.
Tamam şimdi kapatıyorum. Öğlen parka gel.
Tamam tamam adamsın, aslansın sen. Hadi bakayım oğlum, göreyim seni. Yürü bakayım hadi. Hadi.
Günaydınlar Candan Hanım.
Günaydın.
Yavrum.
Demir Bey çay koyuyorum, ister misiniz?
Tabii tabii. Yani zahmet olmayacaksa.
Daha iyi misin?
Sana ne? E bu arada Candan Hanım gerçekten dün gece verdiğiniz ilaç toparladı beni. Yani çok muhtaç, şey çok mahcup, mahcup hissediyoruz size karşı kendimizi.
Sevindim iyi gelmesine. Ama siz bugün tabii biraz daha dinlenin, tamam mı?
Tabii tabii tabii.
Öyle kuru kuru yenmez o. Yanında sen sütünü de iç.
Yok yok sen şu anda. Ben istemiyorum.
Yok. Ben zaten süt sevmiyorum. Ah.
Hani süt sevmiyordun sen?
Candan abla ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Yavaş, yavaş ya yavaş. Şey yani kızım ben sana böyle mi öğrettim ben? Hı? Böyle mi öğretmiştim çocuğum?
Ne olacak canım, yesin rahat rahat. Buyurun.
Teşekkürler. Doymuyor da.
Hiç de bile.
Yani gelişme çağında tabii.
Candan abla bir tane daha alabilir miyim? Çok güzelmiş.
Tabii ki alabilirsin.
Öykücüğüm ne demiştim ben sana? Ağzında lokma varken konuşma. Hem karnın ağrıyacak bu kadar yeme.
Ya ne var yiyeceğim.
Al bakalım.
Sen niye kaçsın ha?
Peki sen niye hep bana gıcıksın?
Dur konuşabilirim.
Demir Bey, sizin bugün Öykü'yle bir planınız falan var mı?
Tabii tabii. Biz e, her hafta sonu baba kız şey yaparız. E, şey...
Yok. Biz bir şey yapmıyoruz.
İşler yoğun olunca, yani yoğundu tabii.
Hı. Yani ben bugün at çiftliğine gideceğim bir ata bakmaya. Yani Öyküyü de götürebilir miyim diye soracaktım.
Tabii, tabii tabii. Gidebilirsiniz. Tabii yani, yani gelebilir sizinle tabii.
Tamam.
Benim de zaten işlerim güçlerim var, ev bakacağım falan.
O zaman kahvaltımızı bitirince gideriz, tamam mı Öykü?
Olur.
Oh, oh hadi çocuğum, vallahi şanslısın.
Gece?
Ah kızım, ben senin mamanı vermeyi unuttum değil mi? Gel bakalım.
Maşallah çok tatlı, çok tatlı.
Gel kızım, gel. Gel acıkmadın sen, gel.
Hadi mamaya bakayım sen gidip. Oh. Eziyet. Bir gün eziyeti alan.
Candan abla beni götürüyor diye kıskanıyorsun değil mi?
Neyi kıskanacağım ya? Bana ne aktardın? İşim gücüm var benim.
Sen işsizsin.
Hadi bakalım Candan ablanı üzme tamam mı? Bak pişman etme izin verdiğimi.
Yok artık daha neler. Gel.
Uslu uslu dur.
Aa bir dakika. Ben önlük almayı unuttum sana. Sen oralarda böyle gezemezsin. Geliyorum hemen.
Biz yokken usludur, tamam mı?
Bu benim lafımdı.
Bak sakın o tablolara dokunma, çok ciddiyim.
Tamam hadi sen işine bak.
Bak sakın dedim. Eğer o tabloları geldiğimizde yerinde göremezsek seni cidden polislere şikayet ederim.
Bana bak, beni habire tehdit edip edip durma. Bana sökmez kızım onlar.
Geldim.
Yavrum. Dikkat et kendine tamam mı?
Hadi çıkalım. Görüşürüz.
Sakın.
Evet Ahmet Hamdiciğim. Kaldık mı baş başa seninle? He? Ne oldun? Hadi bir gezintiye çıkalım. Hoş. Şşt. Git lan. Hoş, hoş. Tamam, tamam koyuyorum. Tamam. Tamam. Git. Gel lan sen. Gel. Gel. Gel ben de gel. Heh. Bak. Bak gelecek. Gel. Gel. Ne oldu? Salamı görünce bir yumuşadın. Ne oldu? Ha? Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Ya el mi yaman bey mi? Ne var lan Uğur gene? Ne var lan?
Cemal mi? Tamam. Geliyorum. Geliyorum.
Hoş geldiniz Candan Hanım.
Hoş bulduk. Ne haber Mehmet?
İyiyim. Merhaba.
Merhaba. Ben Öykü.
Hoş geldin Öykü.
Nasıl oldu Şimşek?
Şimşek iyi de İbrahim Bey biraz kötü.
Hayırdır, ne oldu?
Sabah üstünden attı gene İbrahim Bey'i.
Şimşek siz istediğiniz zaman değil, kendi istediği zaman koşacak. Ne haber Şimşek? Nasıl oldu bakayım ayak? Hı? İyi misin?
Candan abla, ben de sevebilir miyim?
Olmaz. Şimşek'in sağı solu belli olmaz çünkü. Hadi biz üstümüzü değiştirelim şimdi.
Neden?
Hani bugün sen benim asistanımdın? Hadi.
Ha, tamam Candan abla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.